Korkunç. Başka söyleyecek bir şey yok yani. Yani illaki bir kelime bulunacaksa korkunç.
Bir kelime bulacaksak
Bu en korkunç dönemlerin en korkunç anları belki de insanların daha serin kanlı analizler yapması için en gerekli anlar. Bu olaylar son dalga diyeyim yani. Ağustos 84'te başladı. 31 sene oldu. Tam. Daha öncesini saymıyorum yani. Daha önceki Kürt hikayelerini falan saymıyorum.
12 Eylül'den önce.
Her şehit verdiğimizde yani polis ya da asker haklı olarak rahmet diledik Allah'tan ölenlere. Terörü lanetledik. Teröristleri lanetledik. Bunlar yapılması gereken şeyler. Terör lanetlenmelidir. Ama 31 sene bir toplum, siyasal partiler, devletin sözcüleri, sivil toplum kuruluşlarının sözcüleri rahmet dileme ve lanetleme yarışında bulundular adeta. Ama hiçbir şey elde edilmedi. Ve bu süreç içinde yapılabilir, anlamlı, karşılığı olan çözüm önerileri getirilmedi. İlk kez işte 2 yıldır bir çözüm lafı dolaşıyor ortada. Oradan da anlaşılıyor ki şimdi aslında o çözüm lafı çok da öyle gerçekten meseleyi çözmeye yönelik değil. Ortada bir Kürt meselesi var. Şimdi bunu kimse inkar edemez. Bu Kürt meselesinin doğurduğu da vahşi bir terör var. Bunun özü demokrasi ve hukuk açığıdır. Siz demokrasi ve hukuk açığını kapatmadan palyatif tedbirlerle işte birilerine bir şey verip, birilerini hapisten çıkarıp bilmem ne yaparak bu meseleyi çözemezsiniz. Şimdi siz burada hangi meseleyi çözersiniz? Bu Türkiye'de hani buzdolabı falan laflar var ya, aslında buzdolabından alınan şey hukuk. Çözüm süreci falan değil. Hukuk buzdolabı. Hukukun buzdolabından alındığı yerde de artık kan ve gözyaşından başka bir şey kalmaz. Israrla, bıkmadan, risk alarak bunları hatırlatacağız. Hukuk, hukuk, hukuk diyeceğiz. Hatta uluslararası sözleşmeler diyeceğiz. Bunun bir sonu yok. Bu meseleyi çözmek zorunda artık Türkiye. Ben Türkiye'nin bir en kötü dönemlerde sağlıklı refleksler gösterebileceğine inancımı hala kaybetmedim.